Herkes gitti işte. Gerçi bütün dünya burada olsa ne olur? Bir babanız eder mi? Helva dağıt. Fakir fukaraya elbiselerini ver. Ben bunları mı yapacaktım? Ben bu hayalle mi geldim İstanbul'a? Şurada oturacağız. Dertleşeceğiz. Çay içeceğiz. Sohbet edeceğiz.
Banka kredi vermeyince Sadullah babamı borç verdi. E tabii ki dükkan açılması için gerekli olan altınları da.
Ee?
Sadullah babama senet imzalattı.
Neden şimdi öğreniyorum?
Ben de şans eseri öğrendim zaten. Annem endişelenmesin diye babam gizliyordu. Yani adam eğer borç veriyorsa karşılığında senet imzalatması tabii normal ama... Ne bileyim, dükkan açılmadan önce soygun. Babam ertesi gün karakola gitti, sonra da savcılığa geldi.
Bizim dükkan soyuluyor. Ve bir Allah'ın kulu görmüyor.
Beni de şüphelendiren o zaten. Ne bir kamera kaydı var, ne de bir parmak izi.
Biliyor musun? Her gözümü kapadığımda babamın boynundaki ipin izini görüyorum. Sadece bizim değil. Babamı o ilmeğe attıranların da kaderi değişecek. Göreceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.